Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Abone olmak ücretli değildir. Bugün Trabzon'da harika bir gün. Abimi dün güldük ettik ama hakikaten meteoroloji gibi adam çıktı ya. Hava çok güzel. Şimdi kahvaltı yaptım, sağ olsun annem bir şeycikler hazırlamış. Ee, kahvaltımızı yaptık. İşbaşı yapacağız. Bugün bayağı sıcak hava ama yağmur sıcağı işte bu.
Öğle, öğleye doğru yağmur var.
Babam diyor ki öğleye doğru yağmur var diyor. Evet belli yani şu andaki sıcak normal bir sıcak değil. Yakıcı bir sıcak. Ee, yağmur çağıran bir sıcak. Neyse bugün çok işimiz var arkadaşlar. İnanın çok işimiz var. Ee, anlatmayayım sizlere yapacak olduğumuz işleri. Olaylar böyle kendiliğinden zaten gelişecek. Ee, bir çiftliğe inelim. Anne günaydın anne, nasılsın?
Günaydın yavrum, günaydın oğlum.
Annemin sabah kahvaltısı ilaçları. Aç karına içti bir beş on tane. <laughs> Şimdi de tok karına içiyor.
Burada
Kaç tane tok ilacın var anne?
sabahların beş hap alıyorum.
Tok.
Aşka, aşkarına bir tanesi.
Ha, aç karına.
Öbürleri de işte koyuyorum buraya. Bak şimdi burada ilaç eksikliğim var. Nereye gitti? Diye, diye formum yok.
Hmm. Aynı rahmetli anneannem ya.
Şey.
Anne onun da değil mi öyle bir kova kova ilaçlar vardı ya.
Hmm. Çok yavrum, çok ilaçla tanıştık. Ne yapalım? Buna da şükür elhamdülillah. Allah'ım.
Annemin babası da dedem e, çok ilaç içermiş ama kendi kafasına göre. Bulurmuş bir ilaç, rengi kırmızı diyelim. İçermiş ondan bir tane. Kim bilir nereye faydası var dermiş. Öyle mi anne?
Hmm. Baban gitti doktora da geldi, işte ilaçlarını da koydu buzdolabının üstüne ilaçları.
He.
Deden kalktı demek aldı onları oradan koydu cebine gitti. İlaçlar yer yarıldı yere gitti.
Niye aldı onları?
Ee, gördü onları ya bunlar bana fayda eder diye ona da öyle derdi akıl.
Ey Allah'ım yarabbim.
Arat para sonra dedi ki oğlum ben aldım onları.
Aldı içecek onları. Ne olduğunu da bilmiyor.
He, e, bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor.
İlla bir yere faydası vardır diyerekten iç.
Hı, aynen öyle.
<laughs>
Tesadüf yaşamak.
Allah Allah. Hadi Allah'a ısmarladık ha. Evet gidiyoruz.
Hadi Allah sana hayırlısı.
Hadi bakayım. Hava çok güzel. Bugün iyi iş görmemiz lazım aşağıda.
Hazırlayın çilekleri, kazıkları çağırın da beni.
Tamam. O çivilerini de alırsın baba.
Aldım bir şişeye koydum şişeye.
Tamam haydi bakayım. Hadi bismillah.
Şu arka fonu duyuyor musunuz arkadaşlar ya? Kuşların cıvıldamasını. Öyle dedim, sustular ya. Çiftliğe geldik. Bugün harika bir gün. Ee, abim bakın hiç çiftliğe girmedi. Kapısını açmadı. Hemen işe koyuldu. Çiftliği ben halledeceğim bugün arkadaşlar. Şurada akasyalarımız var. Bakın görüyor musunuz? Akasyaları kesiyor. Onları vinçle yukarı çekip e, şuranın basalını çakacağız ki hayvanlarımız buradan dün kaçıyordu. Gördünüz siz de. Bura kesilmemiş. Şu pas, e, pasaya doğru yani. <laughs> Paşaya doğru kesilecek. Temizlenecek. Hadi bakalım bir bismillah dedik. İşlerimiz bugün rast gelsin de bayağı iş yapalım. İneklerimize de bir günaydın diyelim. Herkese günaydınlar efendim. Günaydınlar. Günaydınlar hanımlar. Nasılsınız kızlar? Erkekler? <laughs> Ulan erkek adam küpe takar mı ya? Erkek adam küpe takar mı ya? Bu ne? Hem de sarı renkte. Hı? <laughs> Oy Allah'ım. Hadi bakalım. Gülcemal. Gülcemal. Gülbeyaz'ın oğlu Gülcemal. Hüsnü'nün altı pislenmiş. Şey Hüsnü. Hüsnü mü anktı beni ya? Zühtü'nün altı pislenmiş. Zühtü'mün de maşallahı var arkadaşlar. Yani bakıyorum ona. Oldu aynı tokmak gibi. Abim kazık çakıyor ya, dışarıda bir tokmak var. Heh, işte onun gibi oldu. Tamam, şimdi ben sizin bakımlarınızı yapayım. Süt cihazlarınızı sağayım. Sonra dışarı atalım sizi. Yine ekip bugün dışarıda. Aynı ekip. Ee, Yayla Kızı, Nazara, Narin, e, Ceylan, Sürmeli ve Dalton kardeşler. Düveleri de atacağım. Bugün ekip dışarıdayız arkadaşlar. Ben şimdi çiftliği güzelce bir temizleyeyim. Ee, bugün yine basal çakma işimiz var. Birazdan zaten göreceksiniz. İyi güzel, fazla kirlenmemiş. Hemen hallediverelim.
Dön. Tamam lütfen polis. Birazdan çıkaracağım seni. Dön. Dön. Kaldır. Kaldır şu ayacığını, kaldır. Tamam. Sağılan hayvanların altını temizledim. Ee, biliyorsunuz ilk bunları temizliyorum. Diğerlerini işte meraya atınca altları daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi sağıma başlayacağız. Tamam yahu. Tamam be kızım. Ee, yemlerini şimdi vereceğim. Yani sağım yapılırken veriyorum yemlerini. Sonrasında çıkacağız. Çok iyi. Hayvanları sağdım. Ee, şey yemlerini verdim. Şimdi Zühtü'yü yediriyorum. Zühtü'yü de bugün çıkaracağım arkadaşlar. Zühtü artık tamam. Yani geçen zaten biliyorsunuz çıkardık onu. Ee, iki gün yattı. Çok hamladı. Koşturdu, koşturdu, koşturdu. İki gün yattı. O yüzden çıkarmadım onu böyle hamladı diye, yoruldu diye. Ama bundan sonra tamam, hamlığını dağıttı. Artık mera şeyini de aldı. Meranın tadını, kokusunu da aldı. Bundan sonra her gün çıkabilir. Çok soğuk havalarda, böyle yağmurlu diyelim. Soğuk olmaz artık bundan sonra çok fazla da. Yağmurlu havalarda bunu çıkarmam. Her ne kadar deli tosunda olsa o bir bebek. Aferin lan. Tamam. Tamam, hadi bakalım.
Hayvanları çözmeye başlayabiliriz. Bu arada hava bozuyor. Tam da sabah tahmin ettiğim gibi bu e, sabah anormal bir sıcaklık vardı. Yani bu havalara dün çok soğuktu. Sabah kalktık çok sıcak. Yağmurun belirtisiydi bu. Bir saate buradadır yağmur. Ama olsun, ineklerimizi çıkaracağız. Hadi ben şunları şimdi bir çözeyim. Ee, şu arka taraftan çıkaracağız onları. Gel. Haydi. Haydi. Gel. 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 Bugün inekler otlarken şuranın basalını çakacağız. Ve temizlik yapacağız arkadaşlar. Bakın ateşi yaktım şurada, görüyor musunuz? Ee, bir yandan temizlemeye çalışıyoruz. Ama hava yağacak. Belli etti kendini. Narin'in dokuz ayını doldurmasına tam dokuz yok yedi günü kaldı. yedi gün sonra ayını dolduruyor. Bir haftada yukarı gider bu. Yani on beş günü var tam doğurmasını, öyle diyelim. dokuz ay on gün ya. Bakalım içeride daha var mı? Var. Nazara içeride. Şşş. Bak, koparacak üzümü bak. Git. Yürü. İnin aşağı. Tamam. Burası yolunda. Hayvanlar otluyor. Aşağıya indiler. Ben de o soymuş olduğumuz akasyaların kabuklarını, çalıyı, çırpıyı, böyle yerdeki işte e, yakılacak malzemeyi. Bunlar çuvallanacak tabi. Şurayı bitirdim. E, dün de çuvallarını taşıdık. Şuradaki büyük e, çalı birikintisini bitirdim. Şu küçüğü kaldı. Bunu da bugün bitirmeyi düşünüyorum. Sonra buralar açılmış olacak inşallah. E, şöyle bir başlayalım artık.
Arkadaşlar dün akşam rüyamda tam şurada bir küp altın olduğunu gördüm. Diyeceğim ama inanmayın. Şuradaki çeli çöpü atmaya yerimiz yok. Atsak mera, otluk. Ben de dedim bunu gömeyim. Hem inekleri otlatıyoruz hem de temizlik yapıyoruz arkadaşlar. Gelecek olan misafirlerimiz var sizlerden. Fransa'dan bile var. O yüzden çevre düzenlemesi, temizlik. Aslında var ya, belediyeden konuşsak şuraya bir çöp şeyi koyarız yani. Belediye arabası, kamyonu alır o buradan çöp. Almaz mı? Buranın saati var ama.
Almaz. Olsun, buraya o hizmet daha verilmemiş şu an.
E, ama burada vergi veriyoruz. Bizde saat vergisi, suyu, her şeyi var buranın. Bura bir hane.
üç bin yüz on üç nolu sokak burası.
Çöp şeyimiz yok. Kutumuz var da çöp arabası gelmiyor.
Burada şimdi ev olsa, hane olsa burada yok şu an. Burası da iş yeri gözüküyor.
Arkadaşlar aha. İyi bir delik açtık burada. Ee, bu arada yanlış anlaşılmasın. Biz kesinlikle böyle plastik, çel, çöp ee, bir şey gömmeyiz. Çok kızarız öyle iş. Annem de çok kızar. Kimisi böyle çukur açar işte.
Dönüşümsel atıklar, dönüşümsel.
He, içine basar çel, çöp, çocuk bezi ne var ne yok ondan nefret ederiz biz. Bizim buraya koyacağımız şey hızar talaşı ve ağaç kabuğu parçacıkları. Buraya da ileride bir çam ağacı diktik miydi gübresi aşağıda hazır. Öyle de
Ya, tabii tabii, en iyi gübre.
en iyi gübre. Şimdi tripodu kuralım da şu şeyi atalım buraya. Şeyleri de aldım içeriden, yanabilecek olan, yani böyle yazıktır dediğimiz sobada yanacak olan parçaları aldım. Geri kalan e, toz toprak yani çoğu.
Ondan yanmadı bu kamelya. Islak nemliydi ya.
Nasıl yani?
Ha bundan yaktım kamera şeyi ya.
Semaveri mi?
Hmm.
Ya bu nemli canım.
İyi, iyi. Almayı burayı ya.
Almayacak mı? Açtığımız delik şurayı almadı. Tamam, aldığı kadar. Çok da şey yüzeysel yapma, toprak payı da olsun onda. Bir şey kalmadı ya, buna da açarım orada küçük bir delik.
İyi maşallah.
Kazıklar yaptım.
Aç aşağı.
Pasalla.
Aşağı burada.
Güzel oluyor. Bakın temizleyince arkadaşlar bir yandan yakıyoruz ince çalısını.
Aşağı. Aşağı. Oha. Sana kaçıyor ya.
Hoş geldin baba.
Hoş gördük, hoş bulduk.
Neden geldin?
Oğlum yardım edeyim size. Benim orada işim çok ama.
Baba sen de her yere el atıyorsun ha. Senin işin gerçekten zor.
Oğlum ben şimdi bak ama ya yukarıya da bakıyor musun yukarıya?
Bakıyorum çok güzel oluyor.
Ha, üç sıra tamam. Full temiz.
Hiçbir şey yok mu şu an üç sırada?
Ha.
üç sıra dediğimizde arkadaşlar bayağı büyük bir yer yani.
E, epey var. Aha.
Ee, bugün babam bize yardıma geldi.
Evet.
Yapacak olduğumuz şey Hollanda usulü çit.
Evet.
Hemen izlemeyen arkadaşlar için şurada göstereyim. Mesela şuraya yaptık. Şöyle yaptık. Buraya hayvanları atıyoruz. Buradan çıkamıyorlar. Böyle biz de oturup kamelyada e, seyrediyoruz onları.
Ondan sonra altı.
Kamelyamız da burada. Bu da yarım. E, ama güzel yani. Bu da bitti sayılır. Çatısında bir eksiklik var. Onu da halledeceğiz. Ben şimdi aşağıya iniyorum.
Şey kur malzemeyi kur.
Aşağıdan malzeme göndereceğim yukarı.
Tripodu kur oraya tripodu.
Malzemeler şurada. İnelim. Ne yapıyorsunuz burada? Otluyorsunuz değil mi? Malzemeler burada arkadaşlar. Şimdi yükleyip gönderiyoruz. Hazırladım arkadaşlar. Bakın sırıklarımız burada. Da niye çekmiyor? Tamam tamam. Ha, aksilik.
Evet, arızayı giderdik arkadaşlar. Ufak bir arıza yaşandı aşağıda, yukarıda. Şimdi de aşağıda yaşanıyor.
Çok mu bağladın ona?
İneyim oraya, dur.
Burası en ayağa kalkay.
Evet arkadaşlar, malzemeyi aldık yani. Muz gibi de aynı.
Hı. Hı.
<laughs> Ha böyle bir şey var. Bambu gibi de adam soyuyor içini yiyor. Biz hulu yiyoruz yani.
He.
Suyunu da sıkaylar, içiyorlar. Pandalar çok yiyor onu.
Şey mi? Palmiyanın suyu mu?
Olabilir yani.
Ama
Aa, şuranın da doğrusu var.
Heh, oranın da doğrusu var.
Şura.
Az babama iki santim sana.
Ha, bu, ha buraya mı?
Heh, tam orası.
Dur, babam da şimdi baksın oranın şeyini.
Tam orası. Şu an tam kırk beş derece oldu.
çıkmıyor.
He.
on santim sanmedi. Tam, tam kendisi.
Gel tut.
Şu an tamam. Şöyle baktığım zaman göremiyorum kazığı şundan.
Herhalde göremem.
Paşa babamı bence sonunda ısıracak. Babam unutuyor arkadaşlar paşayı. Tam geçiyor yanından.
Oğlum, hiç aklıma bile gelmiyor ya o köpek insandan bir enerji çıkarmış, korku enerjisi.
Ha, onu hissedermiş.
Onu hissediyor. Eğer ben korkmuyorsam benden bir şey hissetmiyor.
Ama bunu
He.
Isırmaz beni.
sert herhalde bura.
Yok, altı boştur.
Bir şey esniyordu.
Yok yok, boş, boş toprak ya.
Şey mi bulduk orada? Çuval mı bulduk?
Yok yok.
Ha, boru olmasın.
Yok ya. He? Ama boy olur.
Ver birkaç tane de ben vurayım.
He he. Dinlen dinlen oğlum, gelme yanına. Şöyle diyor. Aşağıda ya az yaptıralım sonra.
Hani öyle mi vuruyorsun? Daha sert vur.
Ya, <laughs>
İyi iyi. Güzel vuruyor.
giriyor mu?
Aha. Evet. üç santim, üç santim. Aa beş gitti. yedi.
Şu yirmi beş kilo var abi tokmak.
Ha, var.
Tamam mı? Ah. Samet.
Tamam.
Çakacağız buraya hemen.
Tamam, ben tutayım da. Arkadaşlar bayağı bugün iş hallettik. Hem temizlik olsun hem basal çit çakma olsun. Ee, ineklerimiz de burayı tamamıyla kabullendi. Başta bir kaçmaya çalıştılar. Biz burayı istemiyoruz dediler ama şu anda güzel. Ee, bildiğiniz otluyorlar. Bir de temizliyorlar arkadaşlar. Bakın şuraları görüyor musunuz? Bak şu, şuraları görüyor musunuz? Temizliyorlar. Ee, zorlandıkça diken yapraklarını da yemeye başlayacaklar. Ee, hepten burası böyle bir temizlenecek. En son kalan otu zaten yemediği ottur. Onu da biz tırpana vurup işte yakacağız. Çalısını, çırpısını, çelini, çöpünü. Burada daha kaliteli güzel ot bittirmeye peşindeyiz. Ee, buraya yani normalde şu ineklerin durduğu yerler var ya, şunların mesela oraya yürüme gidemiyordunuz. Hani biz kışın e, bayağı bir temizleme yaptık buralarda. Hani yürüme gideyim işte dolanayım yapamıyordunuz. Bu kadar temizleyebildik. Dedik gerisinde inekler işte aralarındaki otları otlasınlar da e, biz de geri kalanını temizleriz. Tabii bunun için bunların burada sürekli kapalı da durması lazım. Bir yere gitmemeleri lazım. <clears throat> Onun için yapıyoruz yani biz bu çit e, sistemini. Şurası gibi yapmaya çalışıyoruz. Göstereyim sizlere. Üst sırasını bitirdik. Üst sırası bitti. Şu an bile yani üst bir tane çektik ona ya. Şu an bile geçemiyorlar altından. Yani çok şey yaparsa, zorlanırsa geçer tabii ki ama e, şu an bile o bile faydası oldu bize. Yani artık burada çalışabiliyoruz yani. Buraya demin geldiler mesela. Baktılar buraya böyle bir şey var. E, geri döndüler. Sabah kaçıp gitmişlerdi hatta şuradan şurası yok diye. İlk öncelikle de buradan başladık yapmaya. Ee, şurada da bir bahçelik kendime yapıyorum. Ee, şurası şöyle bahçelik olarak kesilecek. Bir şeycikler oluyor yani yavaş yavaş. Tam bitti mi daha güzel olacak inşallah. Köpeğin kulübesini alacağız oradan. Tabii ki karışıklık <laughs> hala daha var.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Artık e, videoyu sonlandırıp yoğun bir şekilde ahırı temizlemem lazım. E, sabah sadece sağlan hayvanların altını temizledik. Siz de gördünüz. E, diğer hayvanlar geliyor. Tabii onlar gelmeden bir yemek yiyeyim yukarıda, öyle geleyim. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Zaten işimiz de bugünlük bitti. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ve hala abone olmadıysanız abone ol butonuna da basarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.